Merhaba Sayın Doğuş TV izleyicileri. Bugün Hatay Büyükşehir Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Saadet Genç Hanım'la birlikteyiz. Merhaba Saadet Hanım.
Merhaba canım.
Hatay Büyükşehir Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin kuruluş amacı nedir?
Bizim amacımız bu derneği kurmamızın amacı 4 yıl oldu biz bu derneğimizi kuralı. İhtiyacı olanlara biz de etkinlikler yaparak bize de yaparak onlara yardım etmek için ihtiyacı olanlara bu derneği böyle kurduk gönüllü olarak arkadaşlarımızla beraber. Allah'ımıza şükürler olsun. Çok da güzel gidiyor. Biz şükürler olsun koli de dağıtıyoruz, giysi de dağıtıyoruz. Bize yardım edenlere de yardım da alıyoruz. Biz yardım için bizi eleştirenler de var ama etsinler. Hiç umurumuzda değil bizim. Bize tabii ki yardım edecekler. Ben kendi maaşımı dağıtıyorum. Ben yani yardım almayacak mıyım derneğim diye? Nereden edeceğim? Benim kiramı nereden ödeyeceğim? Ne güzel bak bir yemek yaptık biz. Sağ olsun arkadaşlarımız. Onlarla beraber, onların yardımlarıyla beraber çok güzel bir yemek yaptık. Çok laf söz getirdi, çok şey getirdi yani. Çok kalabalıktı. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlarım benim. Gelenlerden de razı olsun. Çok güzel ses getirdi. Kiramızı ödedik. Tabii ki yardım da yapacağız. Yapmayacak değiliz. Yine yemekler de yapacağız. Etkinlikler de yapacağız. Her şey yapacağız. Ama işte bu amacımız yardım bizim yavrum. Yardım yapmak. Bizim amacımız ihtiyacı olanlara yardımlarımızı sunmak. İhtiyacı olanlara elimizi uzatmak.
Yardımlaşma dernekleri ile ilgili ortaya atılan iddialar hakkında ne düşünüyorsunuz?
İki tane densizin biri. Bunlar gazeteci müsveddesi bir tanesi. Bir tanesi de bak biz derneğimizde bir elin verdiğini bir el bilmez diye bir inanca sahibiz biz arkadaşlarımızla beraber. Biz açıklama yapmıyoruz ama mecburen açıklama yapacağım. O yanındaki de kendi de bizim derneğimizden yardım alan kişiler. Hem maddi hem manevi. Onlara iki kere de yardım... Daha o konuyu yapmadan birisi bizi eleştirdi, iki kişi. Ya hiçbir şey değil. Benim yardımla bizden yardım alıyorlar, bizi eleştiriyorlar. Allah'a şükür bizim alnımız ak, yüzümüz pak. Ne derse desinler, kurban oldum Allah'ım bizden yana. Abla beni niye dernekten uzaklaştırdın? Senin ekmeğini yedim diyen şimdi çıkmış oraya. Ay bunlar da şey yapıyorlar. İşte şu duysun bu duysun. Ya böyle bir şey yok yok. Allah'ını seversen. Ben bunların kendilerine daha 2 gün önce verdim. 2 gün önce. 2 gün önce yardım ettim o iki densize. Hadlerini bilsinler. Onlar dernekleri yerecek, derneklerle uğraşacak kişi değiller. Madem dernekleri Yeriyorlar. Neden dernek kurmaya heveslenmişler? Sonunda izlediniz mi? Diyorlar ki biz diyorlar ben dernek, sen dernek kuracaksın mı diyor öbürü ona. Evet diyor ben de. O bir tanesi o densizin biri evime dernekte misin dedi. Yok dedim. Evime geldi. Yanında bir bayanla beraber. Buyurun dedim kahvemi için evimde. Geldiler evime. Gözümün önünde telefonun sesini açtı. Güya beni konuşturuyor. Ya Allah Allah. Ben temiz kalpliyim ama saftirik değilim ya. Allah'ınızı severseniz. Ben kendimi Allah'ımın izniyle bu dünyada hiç kimse malını mülkünü öbür dünyaya getirmeyecek. Bu dünyada benim evimde var, arabamda var, eşimin maaşı bize yetiyor, artıyor bile. Ben maaşımı dağıtıyorum. Şimdi birisi gelsin benim cüzdanımda kaç lira olursa olsun desin ben çok muhtacım ne olur bana işte yardım eder misin? Ben tutarım cüzdanımdakini onu veririm. Rabbim beni hiç bunaltmaz, kurban olduğum Allah'ım. Bir şey daha söylemek istiyorum bak. Arkadaşlar bunu bütün herkes duysun. Bütün partililer duysun. Benim derneğimde AK Parti de var, MHP de var, CHP de var. Ben şu kapıdan girene asla sen hangi partilisin diye sormamışımdır, sormam. Ben yardım kuruluşuyum, ben yardım için kurmuşum bu derneği. Ben bu dernekten kapıdan içeri girene sen Alevi misin, Sünni misin, Kürt müsün, Laz mısın? Hiç kimsenin dini, irki beni ilgilendirmez. Ben Hatay Büyükşehir'in derneğini kurdum ben bunun. Benim bir valiliğe gidiyorum ben. Bir de muhasebecim var benim. Ben vallahi şaşırdım, bu insanlara güven olmuyor ya. Ya kıskanmayın ne olur, sizin de olur. Güzel söyleyin ya. Bizim hiçbir partiyle falan işimiz yok. İşimiz yok bizim partiyle. Ama teklifler geliyor, sağ olsunlar, var olsunlar, gelmiyor değil. Ben memnun oluyorum yani. Gelsinler bize yardım etsinler, el uzatsınlar. Niye benim derneğime yardım etmesinler? Kiramı kendim ödüyorum. Yardımlarımı kendim yapıyorum. Bir tane Hasan Bozoğlan diye bir oğlumuz var. O bize yardım etti. Bak bu evimizi o boyadı, burayı boyadı. Allah için. Bana ayakkabı da verdi. Asya giyimden giysiler de aldı verdi. Biraz da ben kattım üstüne. Çok güzel dağıttık. Onun haricinde bana kimse yardım etmedi ya. Ben kendi maaşımızla biz kendi şeyimizle yaptık bunları hep. Gücümüzle yaptık. Ben alıyorum maaşımı dağıtıyorum. Şimdi yine dağıtacağız. Yılbaşına doğru yine yapacağız. Aa, yemek yaptık, kiramı ödedim. Arkadaşlarım hep biliyorlar. Allah hepinizden razı olsun. Ben kiramı nereden ödeyeceğim? Büyükşehir bana yardım etmiyor, kiramı vermiyor. Küçük şehir vermiyor. Hiç kimse vermiyor. Ben nereden ödeyeceğim kiramı? Kimden alayım? Kimden vereyim? Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Bu Samandağ'dan mı ya şeyden Samandağ tarafından mı? Bir daha neydi Samandağ'a gitmeden bu şey mi? Armutlu'dan mı? Bir de bu şeyden askerlik şubenin oraya ne diyorlar oraya? Ha?
Kışla mı?
Ha, yok kışla değil o caddeye. Caddeye.
Kurtuluş Caddesi. Kışla Saray Caddesi.
Samandağ neyse oradan bir bayan benden tekerlekli sandalye istedi. Eşimin dizleri rahatsız dedi. Hanımefendi sana söylüyorum. Kimsen tekerlekli sandalyem bende. Gel al. Sana söylüyorum. Gelsin duysun alsın sandalyesini. Burada bir de biz şöyle yardımlarda yapıyoruz. İkinci el olsun, birinci el olsun. Benim yönetimdekiler, benim üyelerim topluyorlar, getiriyorlar bize. Bizim arkada bir odamız var. Onu da gösteririm isterseniz size. O odada ikinci el de var, sıfır da var, ayakkabılar da var, giysiler de var. Her şey getiriyorlar. Biz kapıdan içeriye giren işte geliyor, benim çocuğuma ayakkabı lazım. Seç diyorum, buradan alıyor gidiyor. Öbürü geliyor işte ben giysi lazım. Seçtiriyoruz, veriyoruz. Orayı da gösteririm size isterseniz. Biz böyle yardım yapıyoruz yavrum. Ya ne var bunda da bunu kıskanıyorlar? Bunda ne var yani bunu eleştiriyorlar? Bunda ne var bunu yeriyorlar? Hiçbir şey yok. Bizim alnımız ak, yüzümüz pak arkadaşlarımızla beraber. Vallahi bizim ozanlarımız da var iki tane. Geliyorlar, bağlama çalıyorlar burada, eğleniyoruz. Ne bileyim ben yani, biz derneğimizden çok memnunuz. İşte benim kardeşlerim de hepsi buradalar. Çok güzel yürütüyoruz. Hiç kimse bu derneği birkaç kere de elimizden almaya geldiler biliyor musunuz? Kimse alamaz, kusura bakmasın. Biz saftirik değiliz, saftirik. Temiz kalpli olduğum için beni saftirik zannediyorlar, geliyorlar almaya. Alamazsınız. Ben verirsem anca alırsınız burayı. Ben verirsem alırlar, ben bırakırsam. Ama vermeyeceğim o nankörlere de burayı. İşte biz kendimizi inancımızla, kendimiz gururumuzla, kendimiz şerefimizle, maaşlarımızla, yardımlarımızla burayı yürütüyoruz. Allah'ımıza da şükürler olsun. Hepinize de teşekkür ediyorum arkadaşlarım benim. Şimdi ben de bir şey daha söylemek istiyorum. Hatay'ın durumu iyi olan kardeşlerim, zenginleri, elinizi cebinize atın. Lütfen bize yardım edin. Bağış yapın. Parada yardım edebilirsiniz. Tekerlekli sandalyede yardım edebilirsiniz. Koliler de getirin. Biz sizin adınıza dağıtırız. İsminizi de söyleriz. Hepsini yaparız. Bizim hiçbir gizlimiz saklımız yok. Sizlerden yardım bekliyoruz. Bizi yardım edenleri de Söyleme diyeni söylemeyiz, açıklama diyeni açıklamayız. Biz kendi yaptığımız yardımları da göstermiyoruz. Biz çocukları da giydirdik ama biz yavrularımızın resimlerini asla göstermeyiz. Aileleri göstermeyiz. Onları yermeyiz. Yarın bir gün okula giderler. Aa, sizi görmüştük. İşte sen bir yerden yardım almıştın. Ayakkabı giyiyordun. Bunları da göstermeyiz. Bizim her şeyimiz Allah'ımıza şükürler olsun. Bir elin verdiğini bir el bilmez. Kur'an'ımızda öyle diyor. Biz Allah'ımıza şükürler olsun. Dinimize, imanımıza, bayrağımıza, vatanımıza, atamızı seviyoruz ya. Biz Allah'a şükürler olsun. Bize kimse iftira da atamaz, hiçbir şey de diyemez. Çünkü yok. Bizim kötü bir şeyimiz yok arkadaşlar. Biz yani dürüstüz biz, dürüst. Bunu bilin lütfen. Beyefendiler, tüccarlar, durumu iyi olanlar bize yardım edin. Rica ediyorum lütfen. Bekliyorum yardımlarınızı. Allah hep edenden de etmeyenden de. Allah'ım hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Biz bu yolumuzda devam ediyoruz. Şükürler olsun Allah'ımıza. Bizim arkamızda olanlara da şükürler olsun. Önce şu valimi de çok seviyorum. Hatay valisini. Bir tane ya, böyle bir şey de olamaz yani. Vallahi de billahi. Bizi görüyor, hemen görüyor. Ah Saadet Hanım neler yapıyorsun diyor ya. Yaptıklarımızı takip ediyor. Yanımızda çok iyi bir valimiz var. Bunu da söylemek istedim. Kimse de yerinmesin, kusura da bakmasın. Ondan sonra hepiniz Allah'a emanet olun. Her şey çok güzel gidecek. Daha çok yardımlar yapacağız ama onu açıklamıyoruz, kusura bakmayın. Biz böyleyiz, böyle yapacağız bundan sonra. Mehmet Siper Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Her zaman yanımızda dürüst birisi. Yalnız onlara bazılarına kart verip de gazeteciyim diye yanlarında dolandırmasınlar. Herkes konuştuğunu bilsin, haddini bilsin herkes. Bayanı da şeyi de röportaj vermiş, dernekleri kötülüyor. Sonunda da dernek kuracakmış efendim. Ya dernekleri kötülüyorsun, ne derneği kuruyorsun sen? Kimsin? Allah'ın kitabını seversen git oradan be. Ya aldığın iyiliklerin hesabını ver, nankör. Nankörler. Onlara da nankör diyorum. O kadar. Haydi Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Konuştuklarımız bu kadar. Arkadaşlarımı çok seviyorum, derneğimdekileri. Allah razı olsunlar. Ya yemeğimiz unutulmaz. Böyle bir güzel yemek. Vallahi de billahi. Bir dahakine daha çok katılım olacak inşallah. Allah'ımıza şükürler olsun. Bütün Hatay'ımızın halkına da teşekkür ediyorum. Yanımızda olana da olmayana Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyoruz. Arkadaşlarımızla beraber bir yumruğuz, bir. Allah'ımıza şükürler olsun. Hadi Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum size de Doğuş TV'ler. Hadi Allah'a emanet olun yavrum siz de.
Yalnız işte şeyimiz yok, klimamız yok. Bize yardım etmek isteyen iş adamları birileri varsa bize klima alsınlar. Bilgisayarımız yok. Ben maaşımdan ancak yardım ediyorum. Geliyorlar kapıdan içeri giriyorlar, ağlıyorlar. Çok bir 2 lira bile isteyen var, yemin ederim 2 lira bile. Geliyorlar, yardım ediyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun arkadaşlarımızla beraber ama yani hepsine de gücümüz yetmiyor yani. Şuraya bir klima alsınlar bize ne olur. Rica ediyorum yani.